Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle Payback iki oynayacağız. Yani diyeceğim ki arkadaşlar, Payback ikinin başlangıçtaki modlarını oynayacağız arkadaşlar. Hemen lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Bu arada bu duvar kağıdını tavsiye ederim. Google'a Ghost Rider'ı yazarak araştırabilirsiniz arkadaşlar. Hemen oyunumuza giriş yapalım. Evet, zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuz açıldı. Bekleyelim arkadaşlar. Welcome to bilmem bilmem neye gelecek arkadaşlar. Oraları çok önemli.
on sekizinci on sekizinci yüzyıldan çıkan şeyimiz bahar ayı geldi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar geldiğin için bir dakika arkadaşlar, Google Play'e bağlayacak.
Bahar ayı demek badana boya demek. Özellikle de artık badana boya evlerde yapmak şart oldu. Şimdi herkes kara kara düşünüyor. Badana boyacıya milyarlarca lira vermek nereden bulacağım?
İsterseniz böyle geçin.
Kendi başıma yapmaya kalksam bunun temizliği, eşyaları evden çıkarması, boya masrafı, fırça masrafı düşünemem.
Burada diyor ki arkadaşlar, thanks for coming back. Tekrar geldiğin için teşekkürler.
Ama yapmak şart mı? Kesinlikle şart.
Artı on beş para kazandın.
Çünkü evlerde virüs, mikrop, bakteri bunlar içine badana boya bir halını bile kaldırmaz.
Have be added to your total. Totallerine dikkat et diyor arkadaşlar ya. Buradan arkadaşlar Jumpagin'e gidiyoruz.
Yere naylon bile sermeden hem böyle biraz ön
İlk yani şurada ilk Curuk yazıyor arkadaşlar. Curuk'a tıklıyoruz.
en çok zaman geçireceğimiz yer neresi?
Buradan en sevdiğim ben yer bir tane şey açmak istiyorum arkadaşlar.
Evimiz. O yüzden evimizi mikroptan, bakteriden arındırmak istiyorsak badana boyacıya sen de şöyle bir keyif yapalım.
Buradan Pole poz Position arkadaşlar.
Evimizi yenileyelim.
Ona tıklıyoruz.
Çünkü bize bir gün dalmaz boya.
Gördüğünüz gibi zaten açıyor. Burada ben ya konuşacağım ya konuşmayacağım arkadaşlar.
Dahi kaldırmadan.
Konuşmama konuşmamama bağlı. Burada fazla konuşmayabilirim arkadaşlar. O yüzden hemen başladım. Anladım. Evet arkadaşlar, denize düştüğünüz zaman drone veriyor.
Tam da yerine oturtturdum arkadaşlar.
Evet sevgili izleyenler, boyayı koyacağımız alana yerleştirdik.
Gördüğünüz gibi. Böyle böyle yarış modlarını açacağız arkadaşlar.
Bu çok basit.
Continue diyoruz.
Rulonuzu çıkartın.
Continue diyoruz. Ondan sonra Turizm'e geliyoruz.
Kabınıza geldik. Biliyorsunuz bu beyin kabı. Köşeler için rulo.
Zaten ez Payback oynayanlar bilir zaten bu oyunu.
Duvar kenarları badana boya
Oynamayanlar için gösteriyorum arkadaşlar.
rulonuzda
Bu yarış modunda çok dikkatli olmanız lazım arkadaşlar.
bir ne yapıyorduk?
Pardon arkadaşlar, arabam kay arabam kaymıştı da elim yağlıydı arkadaşlar. Biraz yemek yemediydim terden dolayı arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ne yapıyorduk? Olay bir geldi. Bitti. Tam artık bu ruloyu
İkinci olursak da böyle şeyler veriyor arkadaşlar. İkinci olursak iki tane yıldız veriyor. Birinci olursak üç tane yıldız veriyor arkadaşlar. Continue, continue.
Bir damla dahi damlatmadı.
Tekrar gelin buradan.
Su damlatmıyor. Kabul. Peki normalde siz ne kullanıyordunuz?
Ondan sonracımına yarışları bitirdik mi?
Şu şekilde rulolar.
Bitirmedik arkadaşlar.
Bu şekilde fırçalar. Eğer usta tutmayan falan yoksa öyle varsa öyle yoksa
Buradan gelin. Trucking'e gelin. Yani tır kamyon tırların yarışı arkadaşlar.
al. Bu senin
Burada ben yüzde yüz kazanacağıma eminim.
kullandığın rulo. Peki.
Bir taktik bulacağım arkadaşlar. Eğer yoldan Toros tipi bir araba seçtiyseniz arkadaşlar onu alın.
Kesin niye benim bütün
Direkt gelin böyle arkadaşlar. Eğer burada yollarda Toros tipi bir araba görürseniz arkadaşlar ona binin ve hemen basın arkadaşlar. Zaten göstereceğim eğer görebilirsem yolda. Büyük bir ihtimal.
Ne yapıyorum beyaz Şimdi başlıyoruz, sınavın
Efendi vesikalık fotoğraf çekilir. Evet arkadaşlar, geliyoruz böyle gördüğünüz gibi.
Akşamı düşün, akşamını düşün, çiftlerini düşün. Bir damla damlatma bir ve hiçbir şekilde manyak diğer bir şey bir damla bile damlatma. Şimdi
Dikkatleri dağıldı arkadaşlar, koşun.
sevgili izleyenler, bakın sevgili dondurmacı kardeşlerimiz bitti. Bir
Hem birinci olduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. O arabayı görmüştüm arkadaşlar, almaya çalışacaktım arkadaşlar. Adamlar izin vermedi.
bir damla
Maybe yes, it's Zaten iki tur arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane. Şunu şurası güzel bir hareket yapalım.
ister duvarını boya,
Gördüğünüz gibi onlardan önce geldim arkadaşlar.
ister çatını boya.
John Tine diyelim. Tekrar John Tine diyelim.
Bir damla bile damlatma yapmaz. Bir damla dahi.
Gördüğünüz gibi bunları isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben ötekine geçeceğim. Trife geçeceğim. Ondan sonra Napoleon'e gelelim.
Avrupa'da, Amerika'da gidin.
Bu çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim.
Bugün
Çok heyecan verici bir yarış.
Çünkü
Welcome to. Bazen böyle konuşabilirim arkadaşlar, aldırmayın. İnternette bir söz duydum da arkadaşlar. YouTube'da Village Cooking Channel YouTube'da aratarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Oha, hile. Arkadaşlar bu arada hatırlatayım, hile çıkabilir. Geçenlerde ben oynamıştım arkadaşlar, hile çıktı bana.
bir
Dayımın oğlu vesikalık fotoğraf çekiliyor. Nereye gidiyorsun ya?
Bir boya
Eğer burada sekizinci falan gibi tarzlar şeyler olursak arkadaşlar bize hiçbir yıldız vermeyecek. Continue diyorum.
Bununla ne yapıyor sevgili izleyenler?
Continue diyorum.
Kapı kenarları, duvar kenarlarına ve ana bürolara.
Gördüğünüz gibi zaten player oyuncusu zaten kaçta bitirmiş.
Duvar
Player'ı da benim arkadaşlar. Eğer player çıkarsa siz olursunuz arkadaşlar.
boya doldurma kabı, köşe rulo, için rulo,
Buradan geliyorsunuz hemen. SWAT one water bin bang bang bang.
ayrıca normal
Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok güzel arkadaşlar. Bunu da hemen bitireceğinize tavsiye ederim.
naylon maylon sermek için
Yalnız burada hemen çok çok oyna, hızlı oynamanız hızlı oynamalısınız arkadaşlar. Şurada zaten görüyorsunuz. Yani kapı kapının yanında next Knock out yazıyor arkadaşlar. Knock out demek arkadaşlar, yani şeyleri toplamak demek arkadaşlar. Eğer toplamazsanız arkadaşlar arabanız patlıyor. Zemzem suyun polak tüvakat. La kaç kaç.
Bir komşularına kadar arada
Oha. Pardon arkadaşlar.
bir komşusu
Arkadaşlar yakında bunda hile kurulumları gelecek. Yani beni kanalıma abone olup like'lardan, yani bildirimlerden tüm yapmayı unutmayın. Yani gelecek modlardan, gelecek kurulumlardan hemen yetiştik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazandık arkadaşlar. Ama nasıl kazandık? <laughs> Hey.
Badana boya yapmak şart ama
Continue deyin arkadaşlar. Zaten birinci olduk gördüğünüz gibi.
boya bu işi
Continue diyelim. Buradan Altı Bing Bang bir yaktı arkadaşlar. Buradan bir çanta oyununu oynayacağız arkadaşlar. Çanta iki kere, üç, iki kere, üç kere ya da bir iki kendi mavi yerinize ettiğinizde arkadaşlar o, o şeyi göstereceğim. Hemen oyuna giriş yapıyoruz.
<coughs> Bu arada ben korona olmadım arkadaşlar. Haberiniz olsun, yüzümü yıkamıştım arkadaşlar. Sabun kaçmıştı burnuma. <coughs> İki kere boş bir... Evet arkadaşlar. Burası şu an bizim yerimiz. Şurada silahlar var gördüğünüz gibi. Bunu hemen anlatayım arkadaşlar. Sonra oyunu geçeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an burası bizim gördüğümüz mavi yer arkadaşlar, değil mi? Burası bizim gördüğümüz mavi yer arkadaşlar. Bu çantanın aynısı, yani kırmızı takımda, karşı takımda bu çantanın aynısı da orada olacak arkadaşlar. Onu buraya alıp iki kere ya da bir kere ya da bu üç kere mi ne öyle bir şey olacak arkadaşlar. Onu alıp yani önce bitirip oyunu kazanacaksınız arkadaşlar. İsterseniz takım arkadaşlarınızı patlatabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor banlama banlama. Bakın arkadaşlar. Şöyle.
Hangi telefon kartını öğrenmek ister misin?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lux. Şuradan hemen Lamborghini'mizi alalım arkadaşlar.
It's an emergency.
Gördüğünüz gibi.
I need your car.
Oraya bastığın zaman arabaya binecektir arkadaşlar. Hemen oraya gidelim. Zaten geldim gördüğünüz gibi hemen. Hemen şuradan çantayı alacağım arkadaşlar. Pardon, yanlış gittim. Tekrar almayı denedim arkadaşlar. Hemen kimse izlemek zorunda. Şimdi aldığım gibi direkt gidiyorum arkadaşlar. Arabayı yola değiştireceğim arkadaşlar. Arabayı şurada bir yerde değiştireceğim arkadaşlar. Araba olarak şu öndeki arabayı alacağım arkadaşlar. Şimdi hemen geliyorum. Şurada kapı işareti var zaten gördüğünüz gibi. Kapı işaretine tıklıyorsunuz.
This is my car now.
Arabanızı biliyorsunuz. Hemen direkt gidelim arkadaşlar yerimize. Zaten yerimize çok yakınız arkadaşlar. Şurasında üç yüz metre kaldı arkadaşlar. üç yüz metre demek bu yani. Lamborghini'yle gitsen bir saniyede varırsın gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu tamamladık. Zaten öbür ülke bir tane bir tane daha çanta arkadaşlar.
Bunu çok kolay arkadaşlar. Bunu ben annemin telefonundan da oynadım arkadaşlar. Annemin eğer annemin telefonu markasını sor-, soracaksınız arkadaşlar. Samsung Galaxy A üç. Gördüğünüz gibi buradan böyle silahları alabilirsiniz. Çok kolay arkadaşlar. Ben minigun'a geliyorum. Minigun'a geçiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane helikopterimiz olacak arkadaşlar başlangıçta. İlk önce şu araba, arabamızı bir patlatalım. Evet arkadaşlar, helikopterde de kapı işareti olacak. Kapı işaretine tıklıyoruz. Zaten buradan istediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Zemzem suyun plak arkadaşlar. Şuraya inmeye çalışın arkadaşlar.
Sevgili Dürüstçe açık konuşmalı. Kaybeden
İndikten sonra arkadaşlar aşağı geliyorsunuz.
ve ömür boyu onunla yaşamak istiyorum. Kadının desteğe ihtiyacı kalmadığında erkeğin ondan beklediğini fark ettim. Şimdi ise
Buradan iniyorsunuz arkadaşlar.
olmadığını
Buradan böyle koşa koşa geliyorsunuz arkadaşlar. On bu da arkadaşlar. Oraya helikopterle bir daha gitmeye çalışacağım.
ve o gün geldiği zaman
Helikopter orada olmayacak arkadaşlar. Bu arada hatırlatı, hatırlamış olun.
seni yüzüstü bıraktığım için özür dilerim. Normalde oyunculuğu kaybettiğim tamamen insanların oyunculuğu. Şimdi ve sevgiyi sevgiyle.
Arkadaşlar gelin. Araba işaretine basın. Tofaş gibi araba. Tofaş gibi arkadaşlar. Arkadaşlar kasabilir, bu herkeste de oluyor. Bazen kasabilir. iPhone'un orada iPhone mesela bunu iPhone on birde olma, o, oynamış olsanız onda bile kasar arkadaşlar. Mavi olanlar bizim takım arkadaşımız zaten arkadaşlar. Onlara bir şey yapmayın. İsterseniz yapabilirsiniz. Sizde kalmış arkadaşlar. Hemen arka, altından geçin şöyle. Bu arada kestirme yollarını kullanacağım arkadaşlar. Kestirme yolları da videoyu izleyerek bakabilirsiniz arkadaşlar.
İşte
Evet arkadaşlar, aldığım gibi koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
O beni bekleyecek.
Koşuyorum arkadaşlar. Koş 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 koş.
Sürgün
Gördüğünüz gibi yetişemiyorlar arkadaşlar.
O nedir? Sonra konuşuruz. Şu iki
Arabayı alıyorum arkadaşlar, polis gelmeden. Koş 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 koş. Geldiler arkadaşlar. Arabayı yedik. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Geçmiş olsun. Hayırlı olsun. Geçmiş. Geçmişler olsun. Kurtulduk arkadaşlar. O arabayı aldıktan sonra. Zemzem suyun polak hesabı arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl geçtim gördünüz mü? Şuradan atlayacağım arkadaşlar. Şurası kestirme yol. Gördüğünüz gibi zaten hemen açtım. Hemen tamamlandı zaten. Polis hala peşimizden geliyor arkadaşlar.
Güvenilir bir kaynak, saygın bir hukuk şirketi var avukatı Batman'in doğru olacağını yeterince Şirket ve yedi elli altı.
Evet arkadaşlar, oynadıktan sonra SWAT Fun'a gelin arkadaşlar. Çok güzel bir oyun, tavsiye ederim.
Batman'in gerçek kimliği beş hayal edildi.
Sesini de açın arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Bu arada zırhlar aç patlamaz arkadaşlar, hatırlatayım sizlere. Benim oynadığım gibi oynarsınız arkadaşlar. Böyle birinci olabilirsiniz. Öyle yaparsınız arkadaşlar, zaten karda da bir şeye açılmış olacaktır. Bunu yanlarında bırakmayacağım arkadaşlar. Şu polis arabasını alacağım. Allah arkadaşlar, hile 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 arkadaşlar, gerçekten hile. Hani gerçekten öyle herkes inansın değil arkadaşlar, ama gerçekten hileler. Arkadaşım bana mahalleden bir arkadaşım söyledi arkadaşlar, gerçekten hile çıkıyormuş.
Bu kadar olmaz.
And then restart yes değil arkadaşlar.
Bugün o palyaçoyu kapıdan çıkarmadan önce düşünmeliydim. Ne kesiyor ki?
Bu sefer onların nikahını okuyacağız arkadaşlar.
Öğleden sonra bir konuşması
Gidin siz, ben nasıl olsa yetişirim size. Beyefendi vesikalı fotoğraf çekilir. Nereye gidiyorsunuz ya? Daha karpuz kesecektik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çarpma çarpma ay çarpma ay çarpma ay çarpma ay çarpma ay çarpma çarpma çarpma. Şu arabayı aldıktan sonra arkadaşlar hile gibi düşünün arkadaşlar.
Ouch.
Hile değil de. Bunu her modlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ağaca çarptı yanlışlıkla arkadaşlar.
Bu bizim için büyük.
Bas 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 bas.
Yemek
Arkadaşlar yetişmeye çalışacağım onlara.
Sorry, I need the wheels.
Ana. İşim bitti la. Taklit yapacağım arkadaşlar. The Murat'ın taklidini, ünlü YouTuber. Ana işim bitti la. He. Kaldık ya. Evet arkadaşlar, hiçbir yıldız vermeyecek gördüğünüz gibi tabii ki de. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Virüsten kendinizi uzak tutun arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.